Merhaba, hoş geldin. Ben Esra Derin. Bugün ilişkiye dair bir tarot okuması gerçekleştireceğiz. Ama bunun öncesinde yoğun ilginize, alakanıza, her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Bugün tarot okuması dışında bir de diğer taraftan da size küçük tiyolar da vereceğim. Özellikle sürekli ayrıl barış yaşayanlar, ilişkilerinde kopukluk olanlar, aramasını beklediği partnerleri olan ama bir türlü arayamayanlarınız var biliyorsunuz. Aramayanlarınız ya da oluşan blokajlardan dolayı belki de ya da aranızda birbirinize naklettiğiniz o negatif enerjiden, negatif duygu durumundan dolayı bir türlü kavuşum olmuyor, bir türlü bir araya gelmiyorsunuz. Bunlarla alakalı küçük tiyolar vereceğim. Küçük ama hayatımızın her alanında kusursuzca işleyen formül bunlar. Aslında daha bilimsel belki de açıklaması ne olabilir bunun? Telepati de diyebiliriz. Elbette ki deriz. Evet, sevgili Denizciğimin de bana ta Rize'lerden getirdiği bu bakırları görüyorsunuz değil mi? Sizler için aslında bu bütün her şey sizler için ve sizler nasıl ki bize değer veriyorsunuz, izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, yorumlar yapıyor, abone oluyorsunuz. Bizler de size vermiş olduğumuz değeri sizler adına okumalar yaparak ve diğer taraftan da böyle objelerle etrafımızı süslendirerek belli ediyoruz. Haydi şimdi niyetleri alalım, alarak başlayalım. Açılımımıza da yansısın bu güzel, önemli etki. Niyetimiz sevdiğimizin bizi araması olsun. O halde isterseniz şimdi ve şimdi imgeleyenler olursa emin olun belki de bu videoyu izlerken arayacaklar ya da mesaj yazacaklar. Göreceksiniz, birçoğunuzun başına bu gelecek. Yorumlar kısmına da mutlaka yazın bunu ki diğerlerine de ilham olsun. Diğerlerine de gerçekten de moral olsun. Pekala. Şimdi ve gece isterseniz yapabilirsiniz. Dilediğiniz her vakitte yapabilirsiniz. Zihnimizin ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz. Şimdi gözlerinizi isterseniz kapatabilirsiniz. Kiminiz daha net odaklanabiliyor çünkü gözler kapalıyken, ama hiç fark etmez. Şu anda ne istiyorsunuz? Herkes kendine özel olarak düşünsün. Şu anda istediğin şey o arasın mı? Onun aradığını, gözlerini kapat ve onun aradığını imgele. Telefonun çalıyor. Telefonunda şu anda onun adı yazıyor. Belki de sevgilim yazıyor, aşkım yazıyor. Artık bilmiyorum ne diye kaydettiniz. Ömrüm diye kaydeden de var. Ne bileyim Jumong diye kaydeden de var. <laughs> Peki, anlayan anladı. Onun dışında birçok isimle kaydedenlerimiz oluyor. O arıyormuş gibi bakın, görün onu, imgeleyin ve yazdığı mesajı okuyun. Zihninizde bunu görün. Seni seviyorum ya da seni çok özledim.
Yeniden deneyelim mi? Artık ne yazsın istiyorsanız ben de enerjimi sizler adına açtım. Arasında blokajlar olanlar bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde bu blokajlar temizlensin, arınsın, şifalansın ve şöyle üzerlikle yakalım ki o üzerinizdeki nazarlar da bir an evvel şöyle yok olsun, gitsin, dağılsın arkadaşlar. Evet, niyetlerinizi alın. Şu anda o size yazıyor, tamam mı? O size yazıyor. Görüyor musunuz nasıl? Güzel güzel yanıyor. Mis mis. Adaçayımızı da alalım. Üzerinizdeki nazarlar, kem gözler, negatif tüm enerjiler yok olsun. İmgelemeye devam edin ama bunu yapmadan önce sizlerden ricam derin bir nefes alın, derin nefes alın ve verin. Bunu gerçekten zihniniz rahatlayana kadar, evet oldu, zihnim rahatladı, aklımda hiçbir şey yok diyene kadar, bunu hissedene kadar o nefes egzersizini yapın. Boş zihin çok önemli bizim için. Boş zihin çok kıymetli. Sonrasında o boş zihinle birlikte onun aradığını, sizinle iletişime geçmiş olduğunu imgelemeniz yeterli olacaktır. Anında gerçekleşen geri dönüşler oluyor. Anında oluyor. Ve çok geri dönüşler alıyoruz bu konuyla alakalı. Evet. Şöyle biraz daha çıksın da duman. Okumamıza da başlayalım artık. Elimi yakmamı bence hiçbiriniz istemezsiniz. Pekala, artık okumamıza da başlayalım. Tabii ki Palasanto'da yaktım sizin için. <laughs> Evet. Partnerimize bakalım. Ruh hali nedir? Duyguları neler? Kendini nasıl hissediyor? Evet. Şimdi aslında ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum dedi. Kendini iyi hissetmediği bir süreçten geçiyor.
Yalnız kalmak da istemiyor. Yalnızlığın ona şifa getireceğinin de belki farkında değil. Huzursuz ve mutsuz, yolunu göremiyor. Sanki nereye gitmesi gerektiğini bilmiyor. Ne yapması gerektiğini bilmiyor gibi görünüyor. Oysa ki yapılması gereken şey çok basit. Ona sunulan fırsatı bir görse, karşısına çıkan fırsatı bir görse ya da gerçekten ona söylenen, ona ifade edilen tavsiyeleri bir dinlese her şey berraklaşacak. Bir anda her şey berraklaşacak ve tüm taşlar yerine oturacak. Şu anda her ne kadar birçok durumun farkında olmasa da size olan belki yoğun duygularının ona acı veriyor olduğunun tam bilincinde olmasa da bunun farkına ve bilincine varacak görünüyor. Neyse ki bunun bilincine varacak görünüyor. Bir boşlukta gibi hissediyor ya da hissetmiş çok yakın geçmişte. Fakat daha çok şimdilerde ve yakın gelecekte yeni adımlar atacak gibi görünüyor. Sanki o dinlemediği tavsiyeleri dinleyecek. Belki de sizin biraz önce yapmış olduğunuz o çalışmayla birlikte, aşkını, sevgilini kendine getirme çalışmasıyla birlikte ona bir mesaj yolladın, bir enerji yolladın ve bu enerjinin geri dönüşü olacak görünüyor. Doğru bir rehberlik ya da bir tavsiye ile size gelecek görünüyor. Değişim işte o zaman başlayacak. Değişimin o zaman başlayacağını gösteriyor kartımız. Ancak o tavsiyeyi dinlemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi erginlik ve şuradaki tılsımasıyla şu erginlik kartı birebir aynı kartları aslında sembolize eden kartlarımız. Ve burada verdiği mesaj şudur. O bu hediyenin, ona sunulan bu hediyenin farkına varacak. Değişimi artık başlatacak. O şansı yakalamakla birlikte değişimi başlatacak ve buzlar erimeye başlayacak. Buz izolasyon kartımız geldi. Aranızdaki o negatif buzlar erimeye başlayacak ama bu erirken tabii ki de bunu hem yüklerden arınıyor gibi düşünün hem de diğer taraftan da gözyaşı olarak hani akıtarak akıtacaksınız. O içinizdeki acı duyguyu da akıtacaksınız. Hatta şunu eklemeden geçemeyeceğim. Kiminiz onun size mesaj yazdığını ya da aradığını imgelerken, ona bu enerjiyi gönderirken gerçekten gözlerinizden yaşlar süzüldü biliyorum.
Kalbinize bir sızı geldi biliyorum. Bunlar hep deneyimlediğimiz şeyler, deneyimlenen geri dönüşler bize. Evet, buzların eriyecek olduğunu gösteriyor kartlarımız. Peki özledi miye bakalım mı hep birlikte? Özledi mi? Beni özledi mi? Yani sizi özledi mi noktasında bakalım ne yanıt alacağız kartlardan. Kaynak kartımız geldi. Kıpkırmızı, yani köklerime kadar özledim, iliğime kadar özledim. Salıverme kartı geldi. Ve o kadar özledim ki artık her şeyi serbest bıraktım. Her şeyden uzaklaşmak istiyorum, kopmak istiyorum ve gitmek istiyorum dedi. Sensiz olacağım ama her şeyi bırakıp giderim ben dedi aslında. Ve geçmiş yaşamlar, yani sizi düşünmeden yaşıyor olduğu bir gün yok artık. Bunu bilmenizi istiyorum. Sizi özledi. Sadece adım atma konusunda tedirgin ve çekimser davranıyor olabilir. Bu adımı atma noktasında gerçekten geri duruyor. Duygularını artık tamamen salmış bir partner size gelecek görünüyor. Çok özlemiş, çok özlemiş. Acı çekiyor bence. Acı mı çekiyorsun? Soralım mı? Genelde negatif sorular sormam ben ama şöyle acı mı çekiyorsun sen? Koşullama kartımız geldi. Koşullamanın gelmesi çok manidar oldu. O kadar büyük acılar çekiyorum ki, o kadar böyle kendimi kapana kısılmış gibi hissediyorum. Özgürüm desem değilim. Mutluyum desem değilim. Artık huzurluyum desem hiç değilim. Daha kötü bir hal içerisindeyim ben. Suçluluk duygusu bu kadar mı olur? İşte bu kadar olur. Gerçekten sorduğumuz soruya göre aldığımız kartlara bakar mısınız? Koşullama, suçluluk duygusu, acı çekmez olur mu? Acı çekmez olur mu o? Ve başarı kartımız da geldi. En nihayetinde çok güzel. Gelecekte bunun gelmiş olması başarının mükemmel oldu. Belli ki o yaşadığı bu acılardan dolayı büyük bir pişmanlık duyacak. Böyle resmen gece yastığa başını koyduğu anda bir şeyler onun kafasını böyle tırmalayacak. Sen ne yaptın? Sen nasıl yaparsın bunu? Bunu ona yapmayacaktın. Kendi kendine iç sesiyle bir münakaşa içerisinde olacak ama uyuyamayacak. İşte her ne gücünü size ya da başkalarına gösteriyorsa göstersin, kendiyle baş başa kaldığında ona diyecek ki içsel sesi, sen hata yaptın, sen yanlış yaptın.
En başta belliydi zaten ermiş kartının gelişiyle birlikte. Sen hata yaptın, yanlış yaptın diyecek ve bunun farkına varıp artık tartışmalardan da kopup sizinle bir arada olmak için büyük bir mücadele verecek diyor kartlarımız. Acı mı çekiyormuş? Çeksin. Yapacak bir şey yok. Herkes yaşadıklarının, yaptıklarının bedelini ödeyecek. İlahi adalet diye bir şey var arkadaşlar. Sen hakkını ona helal etme, fark etmez. Sistem diyor ki sen dur bakalım, çekil kenara. Sen dur bakalım. Bunun bir bedeli olacak. Bunun bir yaptırımı olacak diyor. Pekala. O halde soralım. Hatta bu destemizi şöyle kenara bırakalım. Çok güzel enerjiler geldi bu desteden. Çok teşekkür ediyorum güzelim desteme. Denizciğime tabii ki o aldı. Şimdi gelelim tarot kartlarımıza. Şöyle bir ilişki açılımı bakalım isterim bu kartlarla. Bir durumu gözden geçirmek istiyorum. Yıldız kartının gelmesi çok da manidar oldu. Kılıç ikilimiz, Kılıç Prensi, hava gruplarıyla donattık masamızı. Kupa şövalyesi, araba kartımız, değnek asımız, kupa kralı kartımız da açılmamızda yerini aldı. Ay kartımız da destemizin altında. Aslında ay kartı korkularla yüzleşmekten bahsediyor. Evet, korkularıyla yüzleşecek. Bu korkulardan artık arınacak ve ay kartı dedi ki bize burada gelişiyle birlikte seninle yeni bir yolculuğa varım. Bu kararı alacağım. Zaten karar dedik mi hemen burada beliren kılıç ikili kartımız var ve kılıç ikili kartı dedi ki ben artık gerçekten mola vermek istiyorum. İyimser bir bakış açısıyla bu ilişkiyi kurtarmak istiyorum. Bu ilişkiyi arındırmak istiyorum ve seninle önümüze açılan fırsatları değerlendirmek, seninle bu yoldan gitmek istiyorum diyor. Evet, sizin tarafınızda gelen kartlar haber kartları olarak, iletişim kartları olarak geldi. İnişlerle çıkışlarla dolu yaşamış olduğunuz bu ilişki süreci içerisinde Belli başlı elbette ki zorluklar oldu, kırıldığınız anlar da oldu. Yeri geldi size bir şey söyledi, etkiye tepki olarak ağır konuştuğunuz bile oldu belki. Ama bundan sonraki süreçte biraz daha tutkumuzu, biraz daha bu agresif tarafımızı dizginlemekte fayda var düşüncesindeyim. Rahat olun, relax, her şey yolunda ve her şey kontrol altında. Bir kere koruyucu kartlarımızdan yıldız kartı geldi ve sizin burada koruyucu rehberiniz var. Gerçekten ben yıldız kartını temsil ediyorum tarotta ve Kova burcu olan bu güzelim kartımız aslında sıkıntınızın maksimum 4 ay olduğunu da gösteriyor. 4 ay diyorum, aslında daha kısa sürede sıkıntılar sona erecek görünüyor. Çok daha kısa sürede iletişimler olacak görünüyor. Benim tarotumda, benim destemde Kupa şövalyesi geldi mi anlık enerjileri gösterir. Bazen haftalık durumları gösterir. Aniden hızlı bir şekilde gelişecek olan detaylardan bahseder. Çok hızlı bir gelişmeyle beraber ondan, bakın ondan yola çıkıp size gelen bir teklif var. Bu teklif bazen benimle evlenir misin bile olacak. Şaşırma, sakın blokaj koyma. Neden istemiyorsun? Neden istiyorsun ama neden olmaz diyorsun? Neden imkansız gözüyle bakıyorsun? Sen bunu düşünüyor musun? Kalpten istiyor musun? O halde olur. Düşüncelerimizi hayatımıza tezahür ettirebiliriz. Tıpkı en başta söylediğim gibi sen yeter ki düşün, imgele, hayal et. Gerçekten bir şizofren gibi, yeri gelsin şizofren gibi hayal et. Olmuş gibi söyle. Ve sonra teşekkür et, şükür et. En son o çalışmayı yaparken teşekkür et, şükür et. Sevdiğine sarıldığını hayal et. Ama net bir şey imgele. Net ve kesin bir şey imgele. Bak geliyor diyor. Kart geliyor. Sorumluluğu al. Sorumluluklarını üstlen artık. Üstlenmiyorsun. Sorumluluk almıyorsun. Çaba sarf etmiyorsun. Çaba onu beklemek değil. Bekleyerek bu ilişki olgunlaşmaz. Bekleyerek armut olgunlaşıyor. Evet. Ama siz armut değilsiniz. Burada bu ilişkinin olgunlaşması, bir yerlere gelebilmesi için sen de ruhsal olarak, enerji olarak bu çalışmayı yapacaksın. Dövünmekle, ah etmekle ya da beddua etmekle olmuyor. Neden bunlar benim başıma geldi diye sordun mu kendine? Soruyorsun, cevap veriyorsun. Verme cevap, bırak. Bırak, cevap sana zaten gelecek. Gerekirse rüyalarınla gelecek.
Yıldız kartı geldi mi büyük bir potansiyel vardır. Net bir şekilde şifalanma olur arkadaşlar. Yıldız şifalanmanın olacağını verdiği gibi, yeni bir yol açılacağını verdiği gibi o yolu destekleyen, hemen akabinde tekrar eden ay kartımız var. Bu yol güvenli, bu yoldan git. Korkularına rağmen, kaygılarına rağmen git dedi ve gidecekler. Bu ikili gidecekler bu yoldan. Çünkü artık Kupa Kralı kartı sevginin en saf, en gerçek, en doğru haliyle geldi. En dürüst haliyle geldi. Mükemmel aşk kartları geldi. Birbirinizle bu kadar zorunuz ne anlamıyorum. Bu ilişkiyi bu hale tek başına partneriniz getirmedi. Bilmiyorum duyuyor musunuz? İçeride muhabbet kuşum var. O da delirdi. O da diyor, o da çıldırdı artık. Diyor ki konuşarak anlaşın diyor kuş bile. Konuşun diyor, sesinizi çıkarın diyor. Trip yapmayın. Sevgiyle ifade edin. Bakın sevgi kartımız var burada. Duygularınızı birbirinize sevgiyle, şefkatle ifade edin. Bu arada partnerden gelecek adımlar var. Siz de bu adımları güzellikle, iyilikle karşılayın lütfen. İletişime geçme gibi bir planınız var gibi görünüyor bazılarınızda. İletişime geçmeyin. Bekleyin. Bekleyin. Sadece sabırlı olun. Haydi bakalım seçerek gidelim. Bir mi iki mi? Şimdiden aklınızda tutun bakalım. Bu da nefes al kartı da hepimize gelsin. Evet. Nefes al. Derin bir nefes al ve ver. Zihnini boşaltana kadar bunu yap. Bir mi, iki mi benim güzel canlarım? Bir mi, iki mi? Niyetler alın. Kartları siz istediğiniz niyetleri alabilirsiniz tabii ki de. Şu bir olsun. Sen gel. Şu iki olsun. Ve bir ve şu çekti beni. İki. Evet. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim. Şükürler olsun. Ve olumlamalarınızı da verelim. Tam da 21. dakikadaymışız. Hadi bakalım. Tamamlanmalarımız da kusursuzca olsun inşallah. Deste altımız. Geçmişi gönderip yüzümü şimdiye dönüyorum. Net. İşte bu. Bunu yapmanız bile çok faydalı. Söyleyin şu olumlamaları. Bedava olan hiçbir şey kıymetli değil galiba.
Bu arada abone olmayı, beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bazılarınız belki yorum yapamıyor. Biliyorum hepiniz sevgi dolusunuz. Hepiniz iyilik dolusunuz. Birçoğunuz da beğenmeden gitmiyorsunuz. Mutlaka emeğin hakkını veriyorsunuz. O yüzden işiniz gücünüz her daim rast gitsin. Her daim tüm kapılar size ardına kadar açılsın. Şimdi evet bakalım. Bir adım at kartımız geldi ama bunu özellikle beni dinleyenler fiziksel bir adım olarak değerlendirmeyin. Ufak bir adım, yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak. Ve yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Kim bilir neler yaşadın ve bunu hak ettin. İkinci çakra kartımız geldi. Beni mutlu eden her şey bana bollukla geliyor. Onları şükranla kabul ediyorum. Beni mutlu eden her şey bana bollukla geliyor. Onları şükranla kabul ediyorum. Sabırla bekle. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Sabırla bekle. Ve affet. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa. Bazen çok büyük olmakla birlikte bazen çok küçük meseleleri de kafamıza takıyoruz ya. Onlar bizlere yük, bizlere külfet oluyor. Bırak onları, serbest bırak, özgür bırak onları. Ve affet. Ama bunu kendin için yap. Dediğim gibi sen affetsen bile ilahi sistem onu alıyor karşısına, sen gel bakayım diyor, gel. Seni affetti de diyor. Dur bakalım diyor. Bu böyle kolay mı? Bunun bir bedeli olacak. Bunun bir karması olacak. Sen bunu yaşayacaksın. Ve ona o bedel ödetiliyor. Bedeli seve seve ödüyor. İkinci çakra da buraya geldi yine. Ve işlerimi beceriyle şekillendiriyorum. İşlerimi beceriyle şekillendiriyorum. Evet, yüzüğüme bakan herkese güzel enerjiler gidiyor olduğunu, bu yüzüğün tılsımlı olduğunu söylemiştim daha evvel. Güzel enerjiler yükledik. <clears throat> Güzel kodlamalar yaptık. Her şey kolaylıkla olsun dedik. Herkes kendini çok rahat bir biçimde sevdiklerine, eşlerine, ailelerine, işlerine, çocuklarına ifade etsin dedik. Para ve bolluk, bereket kolaylıkla onlara gelsin ve onları bulsun dedik. Bir de madem öyle şuradan Hemen sizlere bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde bir kart daha alacağım ve hepimize gelsin bu. Bakalım mesajımız ne olacak bugün? Kişisel tarot danışmanlığı, tarot eğitimi için dünyanın her yerine hizmet veriyoruz, bilginiz olsun. WhatsApp'tan 7/24 hafta sonu da dahil olmak üzere yazabilirsiniz. En uygun süre içerisinde dönüş yapıyoruz. Yol kartımız geldi. Meditasyon yapın. Sade bir yaşam sürün. Dürüstçe çalışın. Şefkatin kendisi olun. Yol budur. İşte net. Yol budur. İnancının ne olduğu, kimsenin kimsenin inancının ne olduğu ilgilendirmez. Ama gerçek yol budur. Bu ol. Bu ol. Dürüst ol. Şefkatli ol. Sevgi dolu ol. Aldığın gibi vermeyi de bil. Hep bana Rab bana deme. Örneğin burada bir hizmet alıyorsun. İyi ya da kötü. Bunun hakkını ver. Eğer bu hizmeti sonuna kadar aldıysan, sırf senin egon tatmin olmadı diye beğeni koymuyorsan burada da bir denge problemi yaşıyorsun. Hayatında aldığın kadar vermeyi bil. Ben de bunu yapıyorum sizlere, sizler için, herkes için. Şefkatli ol, dürüst ol. Sizleri çok seviyorum. Bireysel danışmanlığa her birinizi bekliyorum. Denizciğim ve ben eğitimlerimize de son hız devam ediyoruz. İşlerimiz her birimizin kolaylıkla olsun ve öyledir de. Aşkla, sağlıkla ve sevgiyle öyle de oldu. Hoşça kalın canlar.